Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz çakallar. Çakallar doğada sekiz ila dokuz yıl yaşar. Çoğu zaman tek avlanırlar ama büyükbaş hayvanlara üç kişi de üç kişi veya üç kişi girebilirler. Nadir görülen çakallar leş ile beslenir. elli kilometre hızla koşabilirler, yani kaçma ihtimali neredeyse yüzde sıfır. Yavrular bir ila üç kilogramdır. Çok hafifler. Yetişkinler ise yedi ila on beş kilogramdır. Boyları yetmiş santim seksen santim arasında oluyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çakal burada bir kuşu avlamaya çalışıyor. Ee, yapıyor da yani. Bu arada e, çakallar e, çok iyi hayvanlar. Çok çakallar. Öyle bir şey, öyle bir yer var yani. Çok iyi avlanırlar gördüğünüz gibi. Çok iyi. Bakın bakın. Almak üzere bak. Kuş uçacak, ona izin vermiyor. Çok iyi. Vallahi aferin o küçük çakala. Arkadaşlar küçük olduğuna bakmayın. Onlara sakın yem vermeyin. Yani tabii doğaya atın ama gelip de önüne yem atmayın onları. Öldürür. Yem atana, yem atanın kolu kopar. O kadar değil. Küçük göründüğüne bakmayın. Böyle az kilogram görünüyorlar. Ee, ağırlığı az ama kendisi çok kötü. Çok fena hayvanlardır. İnsanları yok edebilir. Evet böyle. Gördüğünüz gibi yiyor. Biraz oradan biraz buradan ısırıyor. Bakın ısıracak şimdi birazdan tekrar ısıracak. Bakın ben nereden bekliyorum ısırdı yine. Aferin o küçük çakala. Bakalım yedi. Sonra birazcık daha yiyor. Ye. Kana kana ye. Ah.